Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İzmirim Kart'ta bekleyen yükleme sorunu, bekleyen bakiye sorunu nedir ve nasıl çözebileceğinizi bu videomuzda aktaracağız. İzmirim kart nokta com nokta tr üzerinden T L yükleme işlemi başarılı bir şekilde tamamlandığında karta ait yükleme kaydı sağdaki, e, validatörlere gönderilir. Sağdaki cihazların tamamının ilgili kaydı alması G S M bağlantı durumuna göre bir saate bulabilir. Yani online olarak internetten bakiye yüklediğinizde bir saat içerisindeki, e, İzmir'deki tüm, e, validatörlere bu bilgi gönderiliyor. Kart biniş sırasında validatör cihazının gösteriminde ilk olarak tanımlı yükleme işlemi gerçekleştirilir. Yükleme işleminin ardından kullanılan hizmete ait normal biniş ücreti karttan tahsilidir. Bir beş saniye kadar validatöre basılı tutuyorsunuz. Bu validatörler otobüslerde vesaire bulunuyor. Yani internetten T L yüklemesi nasıl gerçekleşiyor? Tabii ki, e, yani buradan bakiye, e, bekleyen bakiye ya da bekleyen yükleme gibi sorunlarda korkmanıza gerek yok. Herhangi bir validatöre kartınızı okuttuğunuzda bu hata mesajından kurtulabilirsiniz. Otomatik olarak yükleme İzmirim kartınıza gerçekleştirilecektir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.